Selamun aleyküm dostlar. <laughs> Ben Emirhan. Bugün hoppa, uzun zaman sonra <laughs> her video başlangıcında aynı kelime yalnız, farkındasınız. Uzun zaman sonra hiç böyle arka arkaya video atmıyorum. Oo, çok hızlı gidiyor. Oo, Hyundai ondan hızlı gidiyor. Bugün videomuzun konusu abi, hayatımı değiştiren bir oyundan bahsedeceğim size. Daha çok genel oyunlardan bahsedeceğim diyebilirim. Bildiğimiz PC oyunu, mobil oyun. Yani evet, motorumuz zaten sıcak. Biraz zorlaya zorlaya geldim. Sakin kullanacağım. Ananı sikim, ayakta kapanmamış. Yalnız bu her video başlangıcında oluyor sadece ya. Şurada bir uyuyan köpüş var. Diyecektim köpüş değilmiş lan, o çuvalmış ama. Köpeğe benzettim. Her neyse. Şimdi ben pandemi girdiğinde 8. sınıftım ve her çocuk gibi oyunları seviyordum. O zaman benim telefonda vardı. Galaxy S5 vardı herhalde. Samsung Galaxy S5 olması lazım. O telefon da yani böyle büyük oyunları kaldırmıyordu. O zaman ne vardı mesela? Arena of Valor falan vardı. PUBG vardı. <laughs> Bunların hiçbirini kaldırmıyordu. PUBG var mıydı? PUBG vardı. Ama Arena of Valor o kesin vardı. Genelde insanlar onu oynuyordu. O zaman da ben de Vampir Köylü oyunlarını seviyordum. Yani böyle o zaman Among Us vardı mesela. Among Us popülerdi ama böyle çok değildi. Ama yine popülerdi. Ben Among Us sevmiyordum. Neden sevmiyordum abi? Çünkü hani popüler oldu. Popüler olduktan sonra öyle bir kitlesi var ki yani tam bir toksik ya. Şu an bile öyle yani. Oyuna girersiniz zaten dediklerimi anlarsınız. Bu arada manzara felaket ya. Her neyse, ben Among Us sevmiyordum. Böyle <laughs> Play Store'a girdim abi. Vampir Köylü oyunu yazdım. Baktım Among Us'a girdim. Sonra baktım bu oyun olmaz moruk. Cırt. Ondan sonra benzer oyunlarda Suspects diye bir oyun gördüm. Suspect ne bokumsa işte. O oyunu gördüm. İndirdim. Bu oyunun Among Us'tan farkı hemen anlatıyorum. Abi karakterlerimiz hayvanlar. Ne bileyim tilki, tavşan, timsah, kuş. Yani böyle hayvanlar. Karakterlerimiz bunlar. Ve en önemli, en beğendiğim özelliği ise sesli sohbet vardı abi. Oyun tartışmasında sesli sohbet ve chat vardı. Sesli sohbeti kullanıyordu genelde insanlar. Benim en beğendiğim özellik de bu oldu. Çünkü sesli sohbette kendinizi daha iyi açıklayabiliyorsunuz.
İşte benim beğendiğim özellik bu oldu. Ben o oyunu oynamaya başladım. Böyle başlarda tam bir ampute gibiyim abi. Oyundan hiçbir bilgim falan yok. Sonra böyle bir ay oldu, 2 ay oldu. Ama nasıl oynuyorum yani? <laughs> Gece 1'de bir girerim, tamam mı? Gece 1'de. Sabah 6'ya 7'ye kadar. Bak aralıksız. Telefon şarjı patlayacak neredeyse. Elim yanıyordu, yine oynuyordum ama. Orada öyle insanlarla tanıştım ki yani böyle kendi lobinizi kurabiliyorsunuz, arkadaşlar edinebiliyorsunuz, kendi lobinizi açıyorsunuz ve onlar size gelip sohbet edebiliyorsunuz yani. Oyunlar da oynayabiliyorsunuz aynı zamanda. Öyle arkadaşlıklar kurdum ki yani oyundan çok zevk aldım. Tabii o oyunda toksik yok muydu? Vardı abi. Oyunda bug yok muydu? Bug da vardı, lag da vardı, her şey vardı abi. Hatta bir bug var, hala var o bug. <laughs> İki cihazdan bağlanınca lobideyken arkaya geçiyorsunuz. İnsanlar sizi duyabiliyor ama şey yapamıyorlar. Sizi susturamıyorlar ve sizi odadan atamıyorlar. Siz onları odadan da atabiliyorsunuz. Yani oyunun moderatörü gibi bir şeysiniz. Her neyse işte ben o oyunda abi insanlarla tanıştım falan, böyle bir zaman sonra hikayelerini dinlemeye başladım insanların. Yani neler yaşadıklarını, bugüne kadar <laughs> neler yaşadıklarını falan dinlemeye başladım. Ondan sonra işte onlar da benimkileri dinlemeye başladı. Ya o zaman arkadaşım yok muydu? Vardı ama okul dışında konuşmuyorduk. Okulda da full makara, anladın mı? Ben o zaman 9'a geçtim zaten. Bir sene falan oldu, oyunu oynadım abi. 9. sınıf daha lise yeni başlamış. Yani böyle arkadaş ortamıyla tam tanışmadığım için. Oyunlarda hala merakım vardı. Ben o oyunu bayağı oynadım. Ondan sonra oyunda böyle tanınmaya başladım. Zaten kitlesi çok yüksek değil. Yani oynayan bir Türk sayısı belki 1000, 2000 o civardır. Ciddi söylüyorum bak. Yani yine yabancılar da vardır biraz da Türklerde bayağı azdı. Derken biz buna U atalım ya. Nereye gidiyoruz? Aşağı Çağlan'a geldik amına. Sohbet ederken zaman hızlı geçiyor. İşte oyunda tanındım abi. Benim nickname'im bütün oyunlarda Emo'dur. <laughs> Emo nickname'iyle tanındım. Bir de benim sesim abi yaşıtlarıma göre kalındı. İnsanlar hep beni büyük zannediyordu. Ki videoda büyük ihtimal öyle gelmiyordur size ama yani oyunlarda nedense benim sesim çok kalın çıkıyor ya. İnsanlar beni büyük zannediyordu. Neredeyse abi oyunda insanları dinledikten sonra hayatımda bir şeyler değişti abi. Yani bazı şeylere farklı bakış açılarıyla bakmaya çalıştım. Baktım da beni dinleyen insanların olması da bir yandan hoşuma gitti. Oyunu oynadım, oynadım, bayağı oynadım. Sonra abi oyundan sıkılmaya başladım. Çünkü artık yani insanlar da yavaş yavaş oyunu bırakmaya başladı.
O zaman bir de yaz tatiliydi benim bıraktığım dönemler. Yani insanlar oyunu bırakmaya başladı yaz bitimine doğru. Bir de artık oyundaki heves kalmadı, anladım yani. Nasıl diyeyim? Oyun hep böyle çoluk çocuk gelmeye başladı. Tabii biz de çoluk çocukluk zamanında ama ya bunlar biraz yeni nesil çocuklar, nasıl diyeyim yani. Sanki ben de çok büyükmüşüm gibi konuşuyorum da 17 yaşındayım. Kendimi yaşlı hissettim bak böyle deyince. Her neyse yani yeni nesil çocuklar böyle biraz şımarık mı diyeyim yani <laughs> çok mu hiperaktif diyeyim o tarz. Abi ben küçükken hiç böyle değildim ya, ne bileyim ben bebekken olsun çocukken olsun, bebek değil nereden hatırlayacağım, çocukken köpek saldırıyor herhalde bana, şu an havlama sesi duydum ama konuştuğum için umursamıyorum. Her neyse ben hiç öyle değildim yani. <laughs> Abi şımarmazdım, oyuncaklarım vardı 3 tane, bir tane arabam vardı, bir tane Ben Omnitrix'te bir karakter vardı böyle, buraya resmini koyarım, hatırlamıyorum ismini. Onunla bir tane de şeyim vardı, motosikletim vardı, onunla oyun oynardım. Kimse hiç sesim soluğum çıkmazdı yani, şimdi bilmiyorum çok mu şımartılıyor acaba yeni çocuklar. Ya tabii abi alabiliyorlarsa alsınlar en iyi oyuncakları. Önemli olan ama bence terbiye diye düşünüyorum. Yani oyuncaktan ziyade, şımartmaktan ziyade terbiye verilmesi bence daha önemli. Her neyse konu bu değil, ben oyunlardan bahsediyorum, dur ya. Abi ben oyunu oynadıktan sonra işte bir yıl falan geçti. Oyunda biriyle tanıştım tabii, ben onu anlatmayı unuttum ya. Oyunda bir kızla tanıştım abi. Biz bu kızla bayağı konuştuk. Bayağı bayağı konuştuk. Ama yani böyle bildiğin kimseye anlatmadığım şeyleri ona anlattım. O da aynı şekilde. Birbirimize anlatıyoruz, dertleşiyoruz. Bir sıkıntı olduğunda ben onu arıyorum. O bir sıkıntısı olduğunda beni arıyor. Falan filan. Şu anda hala arkadaşız bu arada. <laughs> Hala arkadaşız yani, konuşuruz. Günlük mesajlaşırız yani. İyi misin, nasılsın, ne haber falan filan ama eski samimiyet tabii ki de yok. Her neyse, ondan sonra abi ben oyunlarda yani o kadar seviyorum. Bak şu an oyun oynuyorum mesela, Valorant'a falan giriyorum. Abi oyun bana hiç zevk vermemeye başladı ya. Yani büyüdük, farkındayım. Hiç zevk almıyorum oyunlardan. Böyle ne bileyim, hiç eğlencesine oynayamıyorum. Sürekli kafamda düşünceler var. Motor sürüyorum abi. Bak şu motoru sürerken bile mesela arkada şarkı açmasam yine kafamda düşünceler var. Bak ben şarkı açmayayım, kesin kaza yapacağımı iddia ediyorum bak. Şu an konuşuyorum yani, bir şeyle uğraşıyorum. Bu bile beni çok rahatlatıyor diyebilirim. Belki videoları izleyen 10 kişi var, belki de 5 kişi var, belki de bir kişi var ama abi ne bileyim birilerine bir şey anlatmak yani hoşuma gidiyor abi. Dertleşmeyi seviyorum diyeyim. Biliyorsunuz benim bir arkadaşım vardı cezaevine giren, videosu yapmıştım. Orada anlattım. Mesela o cezaevine girdikten sonra abi yani <laughs> tek kalmamdan mütevellit Ben de videolar çekiyorum işte böyle, yani ne yapayım. <laughs> Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum diyeyim. Çok da detaya girmeyeyim. İşte oyunlar arkadaşlar insanları harbiden şekillendiriyor ya. Yani oyunda gördüğümüz, ben bak mesela çok fazla kelimenin anlamını öğrendim oyunlarda. Abi hep ebeveynler düşünüyor ki hep zararlı yönlerini alıyoruz. Öyle bir şey yok abi. Ben iyi yönlerini de aldım. Kötü yan oldu mu? Oldu abi. <laughs> Yani çok fazla küfür duydum. <laughs> Ama küfür her oyunda var ya. Yani artık oyunun içindeki diyaloglarda bile bazen küfür oluyor. Ben genelde hikayeli oyunları severim. Hikayeli oyunlar hoşuma gider. <laughs> Mesela The Walking Dead. Onun aslında videosunu yapabilirim. Bir oyun kanalı açmayı düşünüyorum ya. Mesela 1'i bitirdim, 2'yi bitirdim. Bugün de 3'ü bitireceğim. Son bölümdeyim. Oğlum bu arada tek diş benzin kaldı ha. İnşallah götür benzinliğe kadar. Abi oyundan sonra işte ben bıraktım oyunu. Şu an takılıyorum abi, <laughs> motor aldım işte. Oyun var. Oyuna başladığımda benim motorum bile yoktu. Ha, harbi bak. Drift'te bile yoktu o zaman. Drift'te bile yoktu. Güzel Eskişehir'im be. <laughs> Biraz basalım ya. Benzin bitiyor ama daha hızlı gidiyor makine. <laughs> Depo boş ya, bak bak nasıl hızlanıyor. Oo. Oo, yavaş yavaş viraj geldi. Bak lastiklere güvenmesem var ya, bu motorda 80'in üzerine çıkmam. Ciddi diyorum yani, orijinal lastikleri kötü değil bak. Kötü ayrı bir şey, bu berbat. Yani lastik demem ben onu, tahta gibi bir şey. Abi onlar lastik değil, o nasıl bir lastik ya? Bak şu yağmur birikintisine bile kayan bir lastik olabilir mi? <laughs> Öyle bir lastik. Motor alacaksan böyle en azından lastikleri kötü bir motor alacaksan lastiğe para ayırmak gerekiyor bence. Kendi fikrim. Arkamızda da Tesla var, yarışak. <laughs> Ya da yarışmayak ya. Sen benim içimden geçersin de biraz kendi şeridinden gittin lan. Ha. Of. Vallahi tek diş benzin kaldı. Gidelim bir 200 liralık benzin alalım. <laughs> Daha fazlasını alamıyoruz malum. Türkiye şartları. 200 lira kaç litre geliyor? 40, 80, 120, 160, 200. 40, 80, 120, 5 litre. Güzel abi. 5 litre benzin bana bayağı götürür. Bayağı dediğim de 2 gün bu arada. Abi motoru şurada durduralım da videoyu ben orada kapatacağım. <laughs> Zaten şehire de geldik. Dediğim gibi <laughs> olay bundan itibaren diyecektim ama. İtibaren diye kelime var. Her neyse ibaret. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Oğlum burası da toprak amına koy. Ananı.